Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber tablet tanıtma videosu. Evet arkadaşlar, tabletimin markası Samsung. Arkasında da böyle bir şey var arkadaşlar. Çok güzel. Bu bir tane suluktan çıkmıştı. Abimin suluğundan etiketler çıkmıştı. Biz de yapıştıralım dedik ona. Tableti açıp geliyorum. Bu arada biz Fenerliyiz. Arda Güler. Gördüğünüz gibi Fenerli olanlar like atsın. Evet, girişinde de bu şekilde. Ve bu şekilde oyunlarımız var. YouTube, TikTok, Roblox. Roblox oynayanlar söylesin arkadaşlar. Roblox'umun şeyini söylüyorum. Feyza 1814. Kardeşim ikisini söylüyorum. Erva Nur Coşkunlar. Arkadaşlar bu arada Part 2'yi de çekebilirim, bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar bundan sonra artık ne oyunları oynayalım mesela? YouTube mu izleriz? Bilmem Roblox mu oynarız? Sizinle beraber Roblox'ta oynayabiliriz. Ama ben kanal açabilir miyim bilmiyorum. Part 2'ye gelin.